Trikocum nokta com toptan şişme mont modellerimizden birisi. Kapşonlu. Kapşon gördüğünüz gibi buradaki fermuar vasıtasıyla çıkabiliyor. Kapşonun ucu böyle kürklü. İşte şuradan istenirse cırtları var. İstenirse cırt diye cırtlanıyor. Bakın. Bakın cırt dedi cırtladı. Buradan çıkıyor. İşte fermuarlı, tokalı. Ee, her iki tarafında cebi var. İşte içi elyaflı. Yani astarla şey arası. Bu şu içi de, yani astar kısmı, iç içe gelen kısmı da polarlı. Yani bu önemli bir detay. Kapşonunki, evet, kapşon şey polar değil, e, astar. Her iki tarafta cep var dedik. E, şöyle uzaktan bakarsak bu çok hoş, çok spor bir e, model. Benim hoşuma gitti. Renkleri de var. E, güzel, şık, spor bir ürün. Fiyatı da gayet uygun zaten diğer ürünlerimizin olduğu gibi. Tavsiye ederiz. Bütün müşterilerimize hayırlı işler dileriz.